Merhaba arkadaşlar, ben Enes Oyun Kardeşliğinin yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft 3 kişili multiplayer serisine devam ediyoruz. Yanımda her zamanki gibi Ahmet ve Ege var. Yalnız beyler, benim elmas setim her şey bitmek üzere, kaskın %50'den daha az kalmış. Konuşsanız oğlum.
Ne haber?
<laughs> Ne vuruyorsun? Ahmet.
Evet, geri geldim tamam.
Ahmet.
Evet arkadaşlar, ne yapmıştık? Böyle ben kızıltaş meşaleleri yaptım buraya böyle lamba niyetine. Buraya bir tane banyo yaptım. Bu fakirlerin banyoları yok. Böyle şöyle çektiğiniz zaman çekmiyor. Bunları da ben bir banyo yaptım ya, bunlar yıkanmıyorlar. Gelin banyoyu göstereyim size. Diğer banyoyu. Gelin. Geliyor mu?
Elması olan var mı?
Benim 9 tane var.
Aldım onları işte. Ya bütün şey bitecek.
<laughs> Pislik.
Elmas zırhlarım. Oğlum elmas zırhlarım bitecek.
Elmas bulmamız lazım ya.
Aynen. Gelin Nether'a gidelim.
Bakın ben banyo yapıyorum, bir takip edin. Bir bakın. Banyo yapacağım. Bir bakın.
Ben Nether'a geliyorum. Gelin level kasalım.
Tamam bir dakika bekleyin bir banyo.
Yap. Yap hadi banyo yap.
Bir...
Abi buna vurmayın ya. Altı gitmiş zaten. Ne yapıyorsun abi ya? Bırak onu.
Tamam bir şey yapmıyorum.
Hadi gelin. Nether'a gidelim oğlum, Nether'a gidelim.
Meşale lazım. Meşale. Bir tane meşale lazım.
Banyo yaparken ilk önce yapmanız gereken şey.
Nether'a gidelim. Ben gidiyorum Nether'a.
Ya tamam bir dakika. Ya benim bir tane.
Gitti be.
Çocuk arkasında iz bırakmadan gitti.
Lan.
Of. Of.
Gelin bir yatalım isterseniz beyler.
Lag girdi oğlum. Lag girdi.
Aynen.
Bana girdi mi girmedi bana.
Abi çok iyi ya.
Lag girdi.
Tamam ben de.
Oo.
Ender yumurtası. Dın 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 dın. Bunu nereye koyacağım? Kendi evime koyacağım. Ay, kendi odama koyacağım ben.
Ha gitti lag.
Aynen.
Ara sıra böyle kasmalar olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Birazcık daha komut blok kullandık. Ondan da kusura bakmayın. Ama yani kullanmasaydık ölürdük gibi bir şey var şu anda. Değil mi arkadaşlar?
Game rule var değil mi bunda?
Bilmiyorum.
Var galiba.
Yine de yapın.
Buraya koyayım böyle.
Yapsana game rule.
Bir deneyelim abi. Dur ben bir buraya yatayım.
Game rule yapsana.
Abi var. Game rule var.
İyi.
Var var. Game rule var.
Ben yine de
İyi dedim ya.
Bir öleyim.
yaptım. Ben yine de yaptım.
Kill. Abi vardı zaten.
Hiç yaratık yok.
Boş ver.
Normalde ya normale alsana.
Ha?
Hiç yaratık yok.
Barışçıldaymış. Pardon arkadaşlar. En son Advance'ında.
<laughs> Al işte ya.
Al işte bizde zombi domuz adam olmaz biliyorsun. Ha, gel. Ege da gel.
Kes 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 kes. Oo doluyorlar abi yardım abi yardım abi yardım abi yardım.
Bu arada bilmeyen varsa diye söylüyorum arkadaşlar. <coughs> Zombi adamlara kılıcınızla sağ tık yaptığınız zaman, yani team işaretini yaptığınız zaman size böyle bir kafa sallıyor ve anam yanıyorum.
Ve team oluyorsunuz.
Evet, yani size vurmuyorlar.
Ve size saldırmıyorlar.
Oo, ne kadar da.
Nasıl lan bana saldırıyor? Eşek gibi saldırıyor hem de.
Sen pardon ama yani ay boş ver, söylemeyeceğim.
Şurada glowstone var. Bu ne biçim nedir ya?
Bakın gördüğünüz gibi durun. Team. Team kardeşim.
Ha, gaz sesi geldi.
Team. Team.
Gaz sesi duydum.
Heh, artık teamiz gördüğünüz gibi.
Ah, öldüm.
Vurma lan. Ne vuruyorsun lan? Gerizekalı şey.
Lag var yalnız. Yine lag girdi.
Ben de hiç yok ya nedense.
Abi senin yüzünden böyle.
Ölün. Ölün siz.
Kimin?
Şeref. Kime?
Ahmet'in yüzünden böyle. Ahmet'in interneti kötü herhalde.
Niye benim yüzümdenmiş? Söyle bakayım.
Oğlum senin server o yüzden.
Ya lan 5 çekiyor internetim be.
Benim normal...
Ahmet'in yüzünden. Oğlum bilip bilmeden konuşma. Belki senin yüzünden. Nereden bileceğiz?
Abi hiçbir şey yok ya bu Nether'da. Her şey alt taraf.
Aynen, bir tane daha mı nedir? Nether portalı mı yapsak bir tane daha?
Bilmiyorum, çok kötü Nether. Yani bir tek burası var, bir de alt taraf var.
Ah! Öleceğim. Ah!
Abi yalnız çok çok lag var.
Kovalıyorlar beni. Ah! Ah! Yardım et Enes. Enes. Burada. Ah! Uy, arkanda lan.
Sana vuruyorum, Enes'e vuruyorum, hiçbir şey olmuyor. Düttürürürü. Bana bana. Düttürürürü.
Arkadaşlar End'e gidek mi?
Ha, End'e gideceğiz. Ender of Eye var mı sende? Eye of Ender var mı?
Ne? Ha doğru, o lazımdı ya.
Bu akşam Enderman avına çıkalım o zaman.
Aynen.
Düttürürürü.
Ya müzik söyleme ya. Söyleyemiyorum.
Ne vuruyorsun oğlum?
Ben vurmadım. O. Lan lava düştüm lan. Lava atladım.
Öl, öl. Ben Enderman avına
Ölmeyeceğim.
Ölmemem lazım da lag var.
La abi, bu nasıl lag?
Sizce kaç dakika geçti beyler şimdi?
Abi ölmüyorum.
6.
8.
Yardım edin.
Ben hayvan
Ölüyorum. Hayır. Dayan.
Yeter. Hayvanlar zaten.
Hadi.
Oo, double kill, double kill, double double.
Hadi. Hayır. Hayır.
Double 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 double.
Ah.
Hadi birbirinizi dövün.
Öldüm ya.
Hadi. Hadi birbirinizi dövün. Bana atma tim. Ne kadar tatlı dövüşüyorsunuz. Oha, yandan attı herif. Oo, kazanan kim acaba? Oo, kazandı. Lan bana atma. Hadi vs. Hadi vs. Öldürdüm, kazandım. Oo, zırhları da çıktı, iyi güzel. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Bende çok güzel bir şey var. Pıtırık. Pıtırık. Ya bunda olmuyordu değil mi? Hemen bunda olmuyor. Şöyle göstereyim. Bakın taş düştü. Bakın taş düştü. Bir de bununla göstereyim. Gördüğünüz gibi kırık taş düşüyor. Pek dokunuş var. Şöyle göstereyim bir de. Bak gördüğünüz gibi şimdi geldi bana. Enderman avına çıktı beyler.
Ege gel. Ege gel, acayip şey buldum. TP at.
Enderman avı.
Oğlum ben Nether'da değilim ki.
Nether'a gel, acayip şey buldum.
Ne buldun?
Ne buldum?
Zombi domuz adam.
Boş ver.
Enchantment yapmak için.
Abi şey bulalım kanka ya.
Ben burada dolaşıyorum yani.
Enderman avına. Zora hardalayım mı beyler?
Hayır.
Al.
Daha çok zor çıksın.
Ama yemek yok işte.
Abi bu nasıl lag ya, öleceğim.
Bende çok var.
Versene biraz.
Bende bayağı var.
Bende de bayağı var.
Bende hiç yok.
Ya benim evimde bayağı yemek var, steklerce var. Yani benim odamda da.
Ya evde ama o. Şimdi yanında yok ama.
<gasps> Enderman.
Ben bir kill atayım.
Yes.
O Enderman.
Şöyle seni bir keseyim ben kardeşim.
Abi Blaze bulmamız lazım.
Blaze kalesi bulamayız ki.
Hayır abi, bildiğin Blaze.
Selamun aleyküm. Abi ki, bulamayız işte.
Şako.
Abi bu ne? Nasıl bir lag var ya?
Bende hiç yok ya.
Şako.
O birbirimize sataşın hadi. Oo, oo, hepsimize göre. Ben team. Team. Vurma.
Sen Nether'da mısın Ahmet?
Hayır.
O zaman team falan.
Ben
Allah.
Abi Team Fortress oynuyor ya.
Ya lütfen espri yapma.
TF2 sen nereden?
Oha atmıyor. Atma. Ya niye atıyorsun ya? Ben team yaptım sana. Team işareti yaptım. Bana. Na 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 na.
Gelin iskeletonlar. İskeletonlar.
İskeleton nedir ya? Allah aşkına. Türkiye mi Kürtleşti sen? Türkleştim dedim ya. Ya bana ne lan, zor aldım. Zor da takılıyoruz beyler. Her yerde yaratık var. Oh oh oh. Oh oy oy oy. Oy oy oy. Ne kes. Bu arada benim mouse'um yok arkadaşlar. O yüzden bir atma. Vurma. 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 Herifler ne biçim tutturuyor lan. Yürü git, yürü git. Ölüyorum lan bu setle. Yuh. Yuh yuh, yavaş koy ya. Ya yavaş koy diyoruz. Şu iskeletorlar ne kadar kötü ya. Team işareti yapıyoruz yine de anlamıyoruz. Zombilere karşı. Öl. Sen de öl.
Herif zora almış.
Tamamdır.
Ben de diyorum bu creeper'lar neden hiç ölmüyor.
Evet. Kim sümkürdü?
Sümkürdü ne lan?
Osurdun mu yoksa? Ne? Hangisi? Diye bir ses çıktı.
<coughs> Ben hapşırdım.
Oha oha, bir şey yok muydu?
Oo, bunlar sürüyle dalıyor la. Yemeğim yok.
Abi bana şu anda öldürecekler gibime geliyor. Tamam, öldüremediler. İskeletorlar. Vay canına, gelin bakayım. Oo, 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 oo. Güzelim benim. Güzelim benim.